Bir zamanlar büyük bir şehrin kenar mahallesinde küçük bir sandalye fabrikası varmış. Bu fabrika ne çok büyükmüş ne de çok süslü. Ama içinden çıkan sandalyeler dünyanın en sağlam, en sevimli ve en hikayeli sandalyeleriymiş. Fabrikanın sahibi yaşlı bir marangozmuş. Adı Bay Hamdi'ymiş. Bay Hamdi'nin gözlükleri burnunun ucundan hiç eksik olmaz. Gömleğinin ceplerinden daima bir kalem ya da cetvel çıkarmış. Her sabah saat tam 9'da fabrikasına gelir, elini tezgahına koyar ve gülümseyerek şöyle dermiş: "Bugün hangi sandalye konuşacak bakalım?" Çünkü Bay Hamdi'nin sandalyeleri hikayesi olan çocuklar için yapılırmış. Bir çocuk hastanedeyse onun için moral sandalyeleri. Okula yeni başlayacak biri ise cesaretli ilk gün sandalyeleri yapılırmış. Bazen bir kardeş doğduğunda kıskançlık geçiren çocuklar için barış sandalyeleri bile yapılırmış. Günün birinde Bay Hamdi'nin kapısını tıkır tıkır bir sesle biri çalmış. Kapıda 7 yaşında bir çocuk durmuş. Saçları dağınık, elleri ceplerinde, gözlerinde biraz utangaçlık, biraz da umut varmış. "Ben sandalye almak istiyorum," demiş. Bay Hamdi eğilmiş, çocuğun göz hizasına gelmiş. "Pekala evlat, ama bizim sandalyeler öyle hemen satılmaz. Önce bana bir şey anlatman gerek. Neden bir sandalyeye ihtiyacın var?" Çocuk biraz sessiz kalmış. Sonra içini çekip anlatmaya başlamış. "Annem akşam geç geliyor, babam uzakta çalışıyor. Ben her akşam mutfak masasına oturup resim çiziyorum. Ama oturduğum sandalye hep gıcırdıyor, dengesiz. Kalemim bile yamuk gidiyor bazen. Bir gün öyle güzel bir resim yapmak istiyorum ki annem eve gelince onu hemen fark etsin." Bay Hamdi yavaşça başını sallamış, kalemini cebinden çıkarmış, bir kağıt alıp çocuğa bir sandalye çizmiş. "Bu sandalye sadece senin olacak. Üzerine oturduğunda düşüncelerin toparlanacak. Sırtını yasladığında kendini güçlü hissedeceksin. Ve en güzeli, kalemin hiç kaymayacak." Çocuk gülümsemiş. Birlikte sandalyesinin rengine karar vermişler. Turuncu. Çünkü çocuk en çok portakalları severmiş. Ertesi gün geldiğinde turuncu sandalye hazırmış. Üzerinde minik bir yıldız işareti, bacaklarında eğilmez destekler varmış. Çocuk teşekkür etmiş ama giderken arkasını dönüp eklemiş: "Bir gün büyürsem ben de senin gibi sandalye yapan biri olacağım. Ama sadece hikayesi olan çocuklar için." Yıllar geçmiş, şehir büyümüş, teknoloji gelişmiş. Ama bir köşede Hikayeli Sandalye Atölyesi adında küçük bir yer varmış. Kapısında genç ama gözlüklü biri çalışırmış. Adı Tahir'miş. Gelen çocuklara hep aynı şeyi sorarmış: "Peki senin sandalyenin hikayesi ne?" Ve hikayeler hiç tükenmezmiş.